Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Ben Özhan Yalçınkaya. Bu dersimizde ek fiil kavramını konuşacağız. Ek fiilin ne olduğu ve ek fiilin isimlere gelip onları yüklem yapması üzerine konuşacağız. Ek fiilin temelde iki konusu var. İki görevi var. Biri isimleri yüklem yapmak, diğeri de basit zamanlı fiillere gelip onları bileşik zamanlı hale getirmek. Temelde yüklem konusuyla iç içedir diye bir başlık var burada, bir ifade var. Yük, demek ki yüklemi bilmek ek fiilde e, bizim işimizi kolaylaştırıyor Halil.
Evet hocam.
Ne, niye diyeceksin? Çünkü ek fiilin görevi şu. Bir, isimleri ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapmak ya da basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı yapmak. E şimdi bunların ikisi de yüklemle alakalı zaten.
Evet.
Demek ki ek fiille ilgili bir insanın ben burada ek fiil bulmak istiyorum diyorsa yapacağı tek şey var. Bir, yükleme bakacak. Bu yüklem isimse kesinlikle orada ek fiil vardır diyecek. Çünkü isim yüklem yapan şey ek fiil.
Evet. Evet.
Fiilse orada ek fiil vardır demesinin bir şartı var.
Evet. O da bileşik zamanlı hale gelmesi.
Bileşik zamanlı eylem. Evet. Ek fiilin çekimleri ne, nelermiş? Ek fiilin geniş zamanı var. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı var. Öğrenilen geçmiş zamanı ve şartı var. Bunları hızlıca bir konuşalım. Geniş zaman biraz diğerlerinden daha farklı. Yakalayalım hemen. Ek fiilin geniş zamanda çekim şahıs ekleriyle yapılır diyor. Sadece üçüncü şahıslarda dır eki kullanılır. Nasıl yapılıyormuş bir bakalım. Başarılı bir isim mi?
Evet.
Başarılıyım.
Deyince evet.
Yüklem yaptı değil mi?
Eklemek.
Ben başarılıyım. İsmi yüklem yaptı şu ım eki. Başarılısın. Sen başarılısın. Başarılıdır. Bu dır genelde düşecek. Başarılıyız. Başarılısınız. Başarılılar ya da başarılıdırlar. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Ben burada ek fiili nasıl tespit ederim? Yükleme baktım. Yüklem isimse, yüklem isimse kesin ek fiil var.
Evet.
İdi imiş yok. Direkt im, sın gibi kişi ekleri varsa o zaman ek fiilin geniş zamanı vardır diyebiliriz. Ek fiilin geniş zamanındaki üçüncü şahıslardaki dır eki genelde düşecek. Bunu lütfen unutmayalım. Hatta testlerde bu da soru olarak karşımıza çıkar. Düşüp düşmediğini anlamanın yolu nedir? Tekrar dırı ekleme.
Eklemek.
Aradığınız her şey burada vardır.
Evet. Burada aynı.
Bu cümlenin yüklemi ne?
Var.
Peki var bir isim mi?
İsim.
Yüklem olmuş mu?
Olmuş.
O halde burada kesinlikle ne var? Ek fiil var.
Ek fiil var.
E düşen şey de dır zaten. Ek fiilin geniş zamanı o zaman. Ne diyor? Çekimli fiillere de gelen dır eki. Bu ek fiilin geniş zamandaki dır eki çekimli fiillere de geliyormuş. Ama birleşik çekimli eylem yapmıyormuş. Peki ne yapıyormuş? Bu ek bildirme eki olarak adlandırılan bu ek onlara kesinlik anlamı ya da olasılık anlamı katıyormuş. Normal çekimli fiillere dır gelirmiş yani. Mesela geliyordur, yapmıştır, bitmiştir gibi kullanıyoruz ama buna kesinlikle bileşik zamanlı eylem demiyoruz.
Evet. Yapmak zaten isim değil. Yani şey şey fiil.
Yok ama sonuçta ek fiilin fiillere de gelme özelliği var ya.
Ha evet.
E, İdi imiş ise fiillere gelince bileşik zamanlı yapar ama dır eki yapmaz. Şimdi diyor ki ya kesinlik ya olasılık anlamı katar diyor. Şimdi bakalım cümleye. Çocuklar parkta oyun oynuyordur.
Herhalde değil mi?
Evet.
O zaman buradaki dır ekinin cümleye kattığı anlam nedir? Olasılık anlamı.
Olasılık.
Konu kapanmıştır. Artık bununla ilgili söz duymak istemiyorum. Konu kapanmıştır. Artık bununla ilgili söz duymak istemiyorum. Şuradaki dırın özelliğine kapanmıştır.
Kapanmıştır.
Kesinlik bildiriyor artık değil mi? Konu kapanmıştır.
Evet.
Bitti artık gibi bir anlam vermiş yani. Ek eylemin geniş zaman çekimi ile iyelik eki ve tamlayan eki karıştırılmamalıdır. Nasıl karıştırmayacağız? Yine cümleye bakacağız değil mi? Cümledeki anlama bakacağız.
Evet.
Peki aradığınız kişi benim, o kalem benim. İki tane benim var.
Evet.
İkisinde de im var. Bu aradaki farkı nereden anlayacağız? Şuradan başlayalım. O kalem benim kalemim değil mi bu?
Evet, burada zamir.
Normal isim tamlamasında tamlayan eki olarak kullanılmış. Zamir evet doğru ama buradaki de zamir. Şuradaki im ekine biz bakıyoruz. Benim kalemim.
Evet.
O araba benim arabam. Buradaki imler tamlayan ekidir. Aradığınız kişi benim. Ben im.
Evet.
Bu doğrudan bildirme görevinde kullanılmış.
Benim.
Evet yani benim benim sahip olduğum bir şeyden bahsetmiyorum. Benem demek. Eskiler öyle söylüyor. Sonra ne diyor? İyelik ekiyle de karıştırılabilir. Şimdi tamlayan ekini gördük. Bir de iyelik ekine bakalım. Yıllarını yollara adamış bir şoförüm ben. Şimdi buradaki şoförüme bakıyorum. Yıllarını yollara adamış bir şoförüm ben. Ben şoförüm.
İyelik.
Yine ben, benim demedi bak. İyelik olsa benim anlamı olurdu.
Ha.
Şoförüm sizi evinizden alır.
Burada.
Benim şoförüm değil mi? O zaman bak biz işi kolaylaştıralım.
Evet.
Benim anlamı varsa iyelik.
İyelik.
Ben anlamı varsa ek eylem.
Ek eylem.
Yıllardır dershanelerde çalışan bir öğretmenim. Buradaki öğretmenimdeki im ne olur?
Bu ben öğretmenim de ek eylem.
Ben öğretmenim. Ben olursa ek eylem olur değil mi?
Ek eylem.
Peki öğretmenim bize bir ödev verdi.
Öğretmenim deyince benim öğretmenim.
Benim öğretmen. Benim anlamı verdiği için oradaki im iyelik, tıpkı buradaki şoförüm sizi evinizden alırdaki gibi.
Evet.
Ben anlamı verseydi normal ek eylem olacak.
Ek eylem olacak.
Ek eylemde geniş zaman birinci tekil kişi çekimi olacak. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı yani idi. Konuşacağımız şey idi. Geçmişte olan bir olaya şahitlik ettiği anlamını taşır. Asıl şekli idi olan ek başındaki i'yi düşürüp sakindi yani şekliyle de yazılabilir değil mi?
Evet.
Hastaydı, sakindi, fakirdi vesaire. Ne yaparmış? Bir isimlere gelir onları yüklem yapar mı yine diğerleri gibi? Yapar.
Yapar.
İki, basit zamanlı fiillere geldiğinde hikaye birleşik zaman yapar diyor. Şimdi açacaktı.
Evet.
Normalde açacaktaki acak ecek ne?
Ge- gelecek.
Gelecek zaman değil mi?
Evet.
Açmak fiilim, acak ecek gelecek zaman. Kaç tane kipeki var?
İki tane.
Birincisi normal kipeki, ikincisi ne? Ek eylem.
Ek eylem.
Evet. İki tane kipeki varsa birincisi normal kipekidir, ikincisi ek eylem.
Ek eylem.
Peki acak ecek hangi zamandı? Gelecek zaman.
Gelecek.
İdi ne yapıyordu? Hikaye mi yapıyordu?
Hikaye.
O zaman buna şunu diyeceksin. Gelecek zamanın hikayesi.
Hikayesi.
Peki açacaktı değil de açıyordu olsaydı ne olurdu?
Şimdiki zamanın hikayesi olur.
Evet, güzel. Açsaydı Açsaydı. Sase şart değil mi?
Şart.
Şartın hikayesi değil mi?
Evet.
Açmalıydı. Malumeli gereklilik.
Gerekliliğin.
Gerekliliğin hikayesi değil mi?
Evet.
İşte bunu artırabilirsiniz. Açmıştı.
Geçmiş zamanın hikayesi.
Evet, öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi. Burada da bilmezdin var. Mazmez geniş zamanda hatırlarsanız.
Evet.
Bilmez idin geniş zamanın hikayesi.
Geniş zamanın hikayesi. Evet.
Evet, kolay aslında.
Evet hocam.
Hı.
Okuyoruz yani.
Bildiğin bir şeyi sadece diğerlerine uyguluyorsun yani. Öğrenilen geçmiş zamanda imişle yapılacak ve bu da rivayet yapacak. Eğer fiillere geliyorsa rivayet yapacak. İsimlere geliyorsa zaten rivayet diye bir kavramdan bahsedilmez. O doğrudan ne olacak?
Peki.
E, yüklem yapmış olacak. Hem imiş diye yazabilirim, hem doğrudan sözcüğe ekleyip miş, mış, muş, muş diye de yazabilirim. Basit zamanlı fiillere geldiğinde onu bileşik zamanlı yaptığında rivayet yapıyormuş. Bakalım. Açacakmış. Acak ecek neydi? Gelecek zaman.
Gelecek zaman rivayeti.
Açacak imiş. İşte o zaman gelecek zamanın rivayeti oldu. Açıyormuş.
Geleceğin açıyor.
Açıyor.
Şimdiki şimdiki zamanın rivayeti.
Şimdiki zamanın rivayeti. Açmışmış. Bak öyle de açmışmış değil mi?
<laughs> Geçmiş zaman.
Geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zamanın rivayeti.
Evet.
Açsaymış.
Bu da e, şartın
Şartın rivayeti. Bilirmiş. İrne geniş zaman, mış ne?
geniş zaman
Rivayet. O zaman geniş zamanın rivayeti oluyor.
rivayet.
Ek eylemin şartı da ise sözcüğüdür ya da sase diye yazılabilir yine. Yine isimlere gelip onları yüklem yapar diyemeyeceğim. Çünkü bu ise yüklem değil, yan cümlecik yapacak. Daha doğrusu şartlı bileşik cümlenin yan cümlesini yapacak. Sakin ise ya da sakinse, eğer bileşik zamanlı fiil yaparsa da bu sefer şartı diye okuyacağız.
Şart.
Mesela gelecekse, acak ecek neydi?
Gelecek
Gelecek zaman değil mi? Gelecekse, gelecek ise, acak ecek gelecek zaman. İkinci şartı diye okuyorum. O zaman bu gelecek zamanın şartı.
şartı.
Geliyorsa,
Bu da şimdiki zaman.
şimdiki zaman. Gelmeliyse,
Gerekliliğin şartı.
gelmişse, bitti.
Geçmiş zamanı. Mişli geçmiş zamanın.
Bu kadar. Yani bak çok çok basit bir şeyden bahsediyorum. Son bir uyarımız varmış. Ek eylemin olumsuz biçimi değil edatı ile yapılır. Günün bu saatinde hiçbir dükkan açık değil. Yani her dükkan açıktı yerine açık değildi. Değil edatı ile ek eylemin olumsuz yapılıyormuş. Tabii ki yüklem de şöyle beraber alınması gerekir.
Evet.
Evet, aslında konuyu konuşmuş olduk ama biraz daha detaya girmek adına e, isimleri yüklem yapmasını hızlıca konuşalım. Bak ne diyor? İsim ve isim soylu sözcükler cümlede tek başlarına yüklem olamazlar. Hiçbir ismi tek başına yüklem yapamazsınız. Ne lazım?
Ek fiil.
Evet. Bütün isim ve isim soylu sözcüklerin ortak noktası neymiş? Yüklem olmak istiyorlarsa ek fiil alacaklarmış. Yüklem olarak kullanılan isimler, isim soylu sözcükler muhakkak ama muhakkak ek fiil almış olacak. Yüklemi iyi bilen biri aslında ek fiili çok kolay çözümler yani. Şimdi gökyüzünün açık, güneşli olduğu bir ilkbahar günüydü cümlesinde. Gökyüzünün açık, güneşli olduğu bir ilkbahar günü. Bu hepsi beraber bir tamlamadır dikkat edersen.
Evet.
Gökyüzünün açık, güneşli olduğu bir ilkbahar günü idi. Gördün mü?
İdi.
Bu günü sözcüğü ek eylem almış, yüklem olmuş ya.
Almış.
Hepsi de tamam, tamamı bir tamlama olduğu için ben şöyle yapmam lazım burada. Hepsi birden yüklemdir.
Yüklem.
Bak aslında yüklemi de iyi tespit etmeyi sağlayan bir konu. Diğer tamlama konularını da biliyorsak. Ne diyor? Nahçıvan'daki Mümine Hatun Türbesi çok köşeli Selçuklu türbe tipinin ve tuğla işçiliğinin en güzel örneklerindendir. Yine şuradaki dir ek eylemin geniş zamanı.
Evet.
Yine uzunca bir tamlamamız var. Çok köşeli Selçuklu türbe tipinin ve tuğla işçiliğinin en güzel örneklerindendir. Bak hep beraber yine yüklem oldu. Demek ki ek eylem bilmek yüklemi de iyi bilmeyi hem gerektiriyor hem de yüklemi iyi bilmeyi sağlıyor yani.
Evet.
Peki. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcükteki im eki diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır diyor. Yukarıda birkaç örnek var. Ondan sonra ona geçeriz. Şu, heh, evet, buna bakacağız.
Benle benim arasındaki farkı bakacağız.
Acaba buradaki imler tamlayan eki mi yoksa e, ek eylemin geniş zaman eki mi, ona bakacağız şimdi.
Evet.
Akıl almaz hünerlerim var benim.
Benim.
Benim hünerlerim. Bu benim anlamı veriyor değil mi? O zaman bu tamlayan eki. Benimin kendisi çünkü. Benimin kendisi olursa tamlayan eki olur.
Evet.
Benimin anlamını verirse iyelik eki olur.
Evet hocam.
Ben anlamı verirse de ek eylem olur. Kimliğimi tarif etmek zor benim. Benim kimliğim yine tamlayan eki.
Tamlayan.
Yangınımı söndürmedi kar benim. Benim yangınım yine tamlayan eki. Barınağım gönül denen yer benim. Benim barınağım değil mi?
Evet.
Yine tamlayan eki oldu. Her oyunu bozan gizli zor benim.
Benim.
Benem değil mi? Benem.
Evet.
E bu ne oldu? Bu ek eylem oldu yine. Evet. Demek ki cevabımız da Edirne'ymiş.
Cemal Safi'nin mi hocam?
Aynen öyle. Aşk değil mi? Tek hece daha doğrusu.
Evet.
Şuradaki örneklere de bakalım. on yıl önce buralar virane gibiydi cümlesinde. Edat, edat öbeği ek eylem alarak yüklem olmuş. Bak testlerde böyle sorar. Aşağıdakilerin hangisi bir edat öbeği ek eylem alıp yüklem olmuştur diye. Benimle alıp veremediğin nedir? Bir zamir ek eylem almış ama dir de düşürmüş tabii.
Evet.
Yine yüklem olabilir. Beni en çok etkileyen şey minik bebeğin masum yüzüydü. Minik bebeğin masum yüzü. Arasına, başına ve ortasına sıfat almış bir ad tamlaması cümlede ek eylem alarak yüklem olabilir.
Bilir. Evet.
Ek eylem önemli.
Ne diyor? Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek eylem, isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapma görevinde kullanılmamıştır? Direkt yüklemlere bakmak bizim işimizi kolaylaştırır ama cümleyi de okuyalım. Çünkü iseyi belki içeride falan kullanmıştır. Bulunduğumuz yer denizden bin beş yüz metre kadar yüksekteydi. Yüklem ne? Yüksekte idi.
Yüksekteydi.
E, yüksekte isim değil mi?
Evet.
Ek eylem almış isim.
Ek eylem.
O zaman bu gitti.
Evet.
Akçadil, ay iskelesinin önünde duran kayıklar, ağaçların arasındaki seyrek binalar, iğne topuzu kadar ufaktı.
Evet, bu da.
Adlaşmış sıfat, ek eylem almış, yüklem olmuş.
Evet.
Karşıda Burhaniye'nin arkasında yatan Modra Dağları şekilsiz bir yığından ibaretti.
İbaret.
İbaret de bir isim değil mi?
Evet.
Güneşin altında göz kamaştırıcı parıltılarla yanan deniz, ta uzaklarda açıklı koyulu gölgelere bürünen Midilli Adası'na kadar uzanıyor. Bunun sağ yanında, yanından geçerek ufukta sisler içinde gökle birleşiyordu. Burada da ek eylem var. Ama soru ne? İsimleri yüklem yapma görevi diyor. Burada ismi yüklem yapmamış.
Evet. Hayır.
Basit zamanlı bir fiili bileşik zamanlı yapmış.
Birleşik zamanlı.
Demek ki dört, dört mü oluyor bu?
Evet. Dört.
dördü alıyoruz. Kaz Dağı'nın körfeze kadar yaklaşan eteklerini sayılamayacak kadar çok, her biri başka renk ve biçimde irili ufaklı dağlar ve tepeler çeviriyordu. Evet, burada da ek eylem var ama yine bileşik zamanlı eylem yapmış.
Ama bileşik yapmış.
Bileşik yapmış demeyelim çünkü bileşik eylem başka bir şey.
Evet.
Israrla bileşik zamanlı diyelim. Cevabımız ne oldu? dört ve beş.
Dedim.
Evet, bir sorumuz daha var. Ne diyor? Ek eylemin geniş zaman ekidir, düşer.
Genellikle düşer.
Bunu söyledik değil mi?
Evet.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kullanım yoktur? Biz dır koyacaktık bunları, hatırlarız.
Evet.
Bir med zamanı gökyüzü kurşunla örtülü.
Dür.
Dür. Dür oldu değil mi?
Oldu hocam.
Güzel. Bu bilgisayar aradığım özelliklerde.
Dir.
Çok güzel. Her sorunun bir çözümü vardır.
Bir çözümü vardır.
İstediğim şey değil bu.
Dur. Olmadı.
Bu olmadı değil mi? Bak burada devrik cümle var yalnız.
Evet, olmadı.
Dikkat et. Bu istediğim şey değildir.
He.
Yani illa iki sonunda olacak diye bir şey yok.
Evet, yani şey yapmışlar.
Evet. Deniz güzel görünüyor buradan. E bu zaten yani fiil olduğu için orada dırla ilgili düşme diye bir şey söz konusu bile olamaz.
Görünüyordur. Olmadı. Evet.
Evet, ek eylemin kendine has özelliklerini, yani ismi yüklem yapması ve fiillere gelip bileşik zamanlı yapmasını konuştuk. Özellikle de isimleri yüklem yapmasındaki detayları da ele aldık. E, bir başka dersimizde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar.
İyi günler hocam.